Gökyüzünün yeni efendisi Anka üç, ilk uçuşunu iki bin yirmi üçte gerçekleştiren ve kısa sürede mühimmatlı testlerle hedefine tam isabetli vuran bu hava, yer, görev uçağı teknolojimizin ulaştığı noktayı gözler önüne seriyor. En dikkat çeken özelliği kuyruksuz uçan kanat tasarımı. Bu sıra dışı mühendislik harikası onu radarlar karşısında neredeyse görünmez kılıyor. Turbofan motoruyla sıfır nokta yedi Mach hıza ulaşabiliyor, kırk bin fit irtifada on saatten fazla havada kalabiliyor. Dahili silah bölmeleriyle de düşük görünürlüğünü koruyarak bin beş yüz kilograma kadar mühimmat taşıyabilir. Anka üç sadece bir İHA değil, öncü bir kuvvet. Düşman hava savunmasını etkisiz hale getirerek arkadan gelecek diğer unsurlarımız için yolunu açacak bir oyun kurucu. iki yüz elliye yakın mühendis ve teknisyenin yapay zeka destekli modellemelerle kısa sürede hayata geçirdiği bu proje, Türk mühendisliğinin ve iki yüz elli bin saati aşan uçuş tecrübemizin bir zaferidir. Geleceğin savaş konseptini bugünden şekillendiriyoruz. Anka üç yerli ve milli teknoloji ile gökyüzünde.